Arkadaşlar ben Orhancan bugün e, bu itim, ay bu itim diyordum. Tuna ile Minecraft'ta ikinci bölümdeyiz. Hoş geldin Tuna. O da çok güzel. Gece doğduk onun farkına.
Creeper var bir tane, bir tane örümcek şey.
Hı. Şişer koyar bize sonra da.
Şişler bir koyarlar.
Ben öldüm. Ha, öldüğüm yere geldim ben abi. Eşyalarımı da aldım. Abi sen nerede ölmüştün?
Ben kendimi öldürdüm.
Ha. Ben tamam ben eşyalarımı aldım, sonra niye vuruyorsun bana?
Kıskandın mı?
Tuna vurma.
Tamam oğlum.
İki tane yapıştıracağım, sonra öldüm mü öldü olacak.
Öyle olacak diyor.
Demir yok mu sende?
Bir demir bile yok. Sen bana hiç kazma yapmadığın için
yirmi yedi tane yirmi yedi tane var bende.
bana bir ben ayrılamam.
Tuna şöyle yapalım o zaman. Sen bir tane bir fazla al demir. Gençler bu bölüme gece örerek girdik, hatırlarsınız. Ee, son son videom kapa videoyu tam bitireceğim şeyde tam Creeper şişmişti, koy, koymuştu bana. Gebertmişti beni çok güzel bir şekilde. Değil mi Tunacığım? Tuna tabi onu görmedi herhalde. Tuna bu zaman Minecraft'tan çıktı, onu bilmiyorum artık ama. Gençler bu bölümde azıcık burada kalırız. Bugün çünkü iki üç bölüm çekeceğiz. Niye? Lucky Block'u çekemedik.
Bizim suçumuz yok.
Lucky Block'u çekemedik. Korku haritasını da çekmedik.
Ad adam akıllı değil ki korku haritası.
Lucky Block, Lucky Block'un ya tamam server güzel. Adam güzel düşünmüş ama yani oranın da düşme bug'ı var.
Aynen. Mesela
Kanka sen on üç tane, on dört tane al.
öl ölüyorsun, ölüyorsun. Bir tane yerde doğuyorsun, altı da delik oluyorsun orada. Aşağıya dünyanın sonuna düşüyorsun. Kurtulmak imkansız. Creator ol ya da olma deme.
Hı hı.
Ben şu an ben şu an dört demir aldım. Çünkü birkaçını birkaçını iron chest, iron kazma yapmak için aldım.
on dört tane al. Oo, o zaman on tane al sen abi toplam.
Tamam mı?
Bende yok onlardan.
Tamam mı? Bende o dört tane var şu an.
Tamam. İyi bir dakika abi. Kaç tane var orada? Alma bir dakika.
on altı kaldı. Bende de altı.
Şimdi sende kaç tane var? Sende altı var, orada on altı mı var?
Evet.
yirmi iki. Tamam.
Kanka ben şarja takacağım.
Tak.
Ama şarjımın nerede olduğunu görüyorum.
Tamam, Tuna gidip bir gelsin gençler. Ben de şurada devam edeyim. Gençler söylediğimiz gibi. O yüzden Tuna'yla Minecraft'ta kaldık. Korku haritası bulana kadar ki bulmamız da zor olabilir.
Kanka ben burada ışıkları yakıyorum.
Oğlum yakma.
Lambayı bulamıyorum ki ben.
Tuna ya onun yanındaki, onun yanındaki. Tuna oraya baksana. Hı.
Tamam. Tamam. Yer değiştireceğiz. Sen oraya geç.
Ay Tuna beni kaldırma şuradan ya.
Ama içeride.
Tamam gel gel gel, şaka yaptım tamam.
Öbür
Ay hemen al al valla.
Bir de şimdi
Tuna iki üç tane, kaç tane demir var sende?
yedi.
Kaç tane var orada? Nasıl bilmiyorsun Tuna? Bakamıyor musun oraya?
Bakmadım.
Tamam başka arama.
Kan.
Oha on dört tane var lan.
Şarjımı tak. Şarjımı şimdi nereye takayım? Sonra.
Tuna bana dört tane falan demir atacaksın.
Chest yap oraya koyacağım.
Tamam öyle yapacağım.
Öbür türlü atama, atam full atıyorsun.
Tamam. Gençler bir dakika, ben şunun şarjını takayım. Bir de durdurmadım. Tamam tak şarjını.
Tamam.
Tamam gençler devam ediyoruz. Tuna chest yapalım da.
Sen yap, ben jungle'da harcamam.
Ya Tuna harca şunu. Aa bende varmış gerçi. Tuna harcamamak yok yalnız. Biliyorsun ama.
Gerek sendekiler bitene kadar.
Gerek duyduğun sürece harcayacaksın. Önemli bir şeyse tamam ver hadi.
Sesi koydun mu?
Koydum. Sende kaç tane var?
Dört. On dört.
sekiz. Eşit olması için üç tane koyacaksın. Normalde daha fazla ama boş ver. Çünkü sen demir kazma falan yaptın o yüzden. Bende onlar yok bile.
Ya. Ne kaç olacak?
Bende şu an on bir var.
O zaman
Bende demir kazma falan da yok.
kaç mı? Şimdi sende kaç demek?
on bir.
O zaman eşit.
Sende?
On bir.
O yüzden sen bana beş tane atacaksın hadi.
Oha ya.
Ya Tuna çünkü sen kendine demir kazmaya kılıç yaptın. Bana vermedin bile demir kazmaya kılıç. Yok bile bende.
Ah. Git hepsine bak.
Bak sen.
Bak.
İnanmıyorsan yalnız demirlere kılıç, demir kılıçla kazma olmadığını olduğuna yani olmadığını görsen videoyu izleyebilirsin.
Kes. Şu an bir şey var.
Ne?
Arkanda örümcek. Benim de. Örümcek.
Çok güzel. Ha, al, öldürmüş. Ya gençler şimdi bu bölüm bu bugün üç bölüm çekeceğiz çünkü başka oyun yani çünkü
Bir de canım da yarım buçuk. Varsa atar mısın?
yemeğin varsa atar mısın maalesef benim diyor. Senin açlığın nasıl abi? Çıksak mı bir dışarı?
Canım bir buçuk.
Ha.
Bir de burada ölürüm şimdi.
Sen ben, ben kanka bence sen en iyisi çukur çok da gelme de ölmeyiz.
Ben, beni öldürür müsün?
Hı?
Oyunda beni öldürür.
Tamam item. Gel. O zaman abi itemlerini chest'i koyuyor da öldüreyim seni. Gel türü
Senden kaç demir var?
on altı.
Oha.
Ben de beş tane.
Bende altı.
Ben de beş nasıl?
Altı baksana. Sana beş tane verdi. İstemiştim. Vur bana.
<laughs> Tek attım mı?
Çünkü çok az canım vardı. Şimdi gördüm. Geliyorum yanına.
Gel gel. Dışarıda canavar abi gündüz mü?
Şimdi
Aa ben de geliyorum o zaman. Yemek toplayalım biraz. Kılıç falan da yapayım da kendime.
benim X P'lerimin hepsini aldım.
Bir şey olmaz abi topla.
Cani.
Topla. Oğlum kaçmaya çalışıyorum. Bırakmıyorlar peşimi.
Şimdi kim bıraktı ya?
X P'ler peşimi bırakmıyor. Sende kaç tane demir var ki?
Altı. Altı demir.
İyi al o zaman.
Kaç?
Sende bir fazla olsa da olur.
Üç, dört, beş.
Tamam bende sekiz, sekiz tane var işte.
Bende dokuz.
Tamam bir şey olmaz abi. Ana Creeper kaç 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 geliyor. Sen bakana kadar şişe koyarsan hadi.
Kaç abi kaç abi.
Ya şişe koyar bize sonra.
Bir koyacak sonra.
Değil mi Tunacığım? Hı, çok güzel gördü de beni.
Ben de.
Ben en iyisi inekçik oynayayım böyle.
Kanka patlıyor. Evet.
Tuna ciddi misin?
Dur.
Nerede itemlerim abi?
Şurada.
Aldın mı?
Madenin orada almıyor.
Tamam bekle ben geliyorum. İyi kanka Creeper öldü değil mi?
Öldü.
Daha iyi oldu abi, daha karlı oldu.
Yanlışlıkla birkaç birkaç X P'ni alıyorum.
Bir şey olmaz.
Tüm X P'lerini hatta. Allah canilik.
Tabii. Tamam, ama tohum da almış.
Tamam, tamam ya, kazmam falan her şeyimi aldım. En, en son ne güzel kılıç yapacaktım. Şişe, şişti koydu bana.
Yanlışlıkla vurdum. Yine yanlışlıkla vurdum. Oh yan.
Sen ne zaman yanlışlıkla vurmuyorsun ki? Ben de yanlışlıkla vurdum.
Ha, bilerek.
Emin misin?
Evet.
Ama tam crafting table'a girerken giriyorsun tam önüme, içimden geçiyorsun ve ben sana vuruyorum crafting table'ı açarken. Bu bilerek zaten.
Bana hiç yemek atmayacağım değil mi?
Yemek, yemeğim, inek kestim de abi.
Atmayacağım.
Sana atmam ne? Niye? Çünkü biraz daha toplayıp atacağım.
Ya ben ne kadar yemek.
Ne haber lan örümcek? Oha bu bana niye dalıyor abi?
Sence dalmayacak mı?
Oğlum gündüz hani dalmıyordu lan bunlar?
Gündüz dalıyor, sadece yan ölmüyor. Yanmıyor.
Yok oğlum bunlar gündüz yanmıyor ya.
Tabii oğlum. Sen Minecraft'ı unutmuşsun.
Valla benim bildiğim gündüz saldırmıyordu bize, gece saldırıyordu. Neyse.
Gündüz, gündüz gecede yağmurlu günlerde.
Yağmurlu günleri biliyorum saldırdığını da. Tamam neyse abi. Abi abi harbiden burada hiç yemek yok ha.
Bayağı fena saldırıyor.
Doğru söylüyormuşsun abi.
İşte ben o yüzden burada oynamıyorum.
Yok oğlum.
Saldırıyor.
Boş ver. Zaten taşınacağız oğlum yakında. Diğer bölüm taşınacağız gençler ondan. Abi aklımda villa var yani, villa yapacağız. Bu seride.
Yapabilirsen.
Tabii Survivor'dan yapacağız. Tuna sende meşale vardır kesin.
Altı.
Çünkü sen aldın benim meşaleleri. Atsana bana.
Hepsini.
İyi Tuna, ben yapayım o zaman kendime meşale. Sen de kalsın.
Ben senden daha fakir.
Tuna o tamam sen ye o zaman. Koyuyorum şeyi. Yemekleri. Sen al, ben o kadar aç değilim.
Koydun mu?
Hı?
Koydun mu?
Koydum abi, sen al.
Nereye koydun?
Fırına.
Ben de chest'e koydum sandım.
Oğlum pişmemiş eti niye pişeceğiz koyayım ben?
Belki koyarsın.
O madende madende gel yemesinler de beni.
Oğlum ya yoksa yani
Ama buradan bok çıktı ha. Oğlum bence buradan bayağı bir şey çıkar.
elmas elmas
Kanka o elmasın yerini hatırlıyorum ben.
İnşallah.
Harbiden. Hatırlıyor musun? Sen burada ölmüştün.
Evet. Ben mi?
Hı hı.
Ben mi?
Hı hı.
Abi burada demir cevher.
Aynen. Al sen de.
Taş kazma var.
Sende demir kazma yok mu?
Var ama o
Oğlum iki yüz elli tane canı var lan.
sen iki yüz elli.
Hı hı. Evet.
Demir kazmanın o kadar da
Tahta, ay tahtanın altmış. Ee, şeyin neydi onun adı Tuna?
Yok ben
Taşın yüz, yüz otuz yüz otuz beş yine. Diamond'ın Diamond benim iki yüz elli dedim ya.
Demirin.
Diamond'ın da bin iki yüz öyle bir şeydi.
Kanka burası. Oğlum ben burada hala kömür var.
Al al abi abi hepsini al. X P de kasmış olur.
Oha her yerde kömür var ya lan.
Ya burada da kaynıyor. Al al hepsini. Hem X P kasın.
Kazmam bitti.
Ne?
Kazmam bitti.
E, demir kullan.
Demir kazmayı kullandım. Onu, onu elmaslarda kullandım.
Kullanmaz mısın? Ha, çok da elmas bulacağız zaten.
He.
Elmas çıkar ama on tane garanti.
Garanti.
Kanka o yaptık ya hani o elmas madeni oraya yine bir oraya yapalım. Hatta onun yer altı yer altı evet ezbere biliyorum.
Musun yerine? İnşallah.
Yani unutmam.
Bilmiyorsan sen, seni çubukla döverim.
Tuna hatırlıyorsun.
Yere döverim.
Hmm, kanka yer altı yapalım eve. Yani yer altı oradan maden yol yapalım direkt evden çıkacağımız oradan girip oradan yol yapalım, kapı falan koyarız, merak etme gelme olacak.
Ölelim diye deme, ölelim diye. Ben şu an çubukla kırıyorum cevherleri.
Tuna saçmalama abi.
Boşuna, boşuna harcansın diye.
Sen kırana kadar.
Hop uçak. Uçak.
Ana.
Ne oluyor?
Tuna gel gel.
Yol mu çıktı?
Hı hı.
Aa, bu, bu senin
Tuna ben en iyisi sana. Ana. Burada yok.
bana
Tuna ben ben en iyisi buraya. Ana. Kanka sende tahta var mı? Şuraya crafting table yapak da sen demir kazmanı yap.
var. bir altmış dörtlük bir de sekizlik. Sekizliği sana atıyorum.
Tamam abi at.
Kanka atıyorum.
At at. Ben ya dibindeyim ya.
Kanka tuvaletim var. Beni kollar mısın oyunda? Gerçekten.
Tamam kollarım. Ana burası şeye çıkıyor.
Evet.
Yo aynı yolmuş. Oğlum burası bildiğin o dönüşü lan o yeri.
Kanka beni kolla. Yürümüş gitmiş.
Oğlum o şeyin orada canavar yok. Hatta burada yok canavar. Çık madenden.
Neredesin bir kere?
Oğlum burası bildiğin o dönüşü lan.
Kanka bir, bir beni kollar mısın?
İyi hadi tamam bekliyorum bekliyorum. Ben de biraz konuşayım ve video bu kadar. Hoşçakalın. Vay be.